Benim sol bekim sol bek olmadığı için adı Ferdi bile olsa hata yaptı, ondan dolayı gol yedik diye böyle bir sistem mi? Nereye yoracağımı bilemedim.
İki tarafa da çekilir. <laughs> İki tarafa da çekilir.
Doğru söylüyorsun. Şimdi hani bu sene gitti. Kupadan elendi. Konferansa da iyi başlayamadı. üç iki mağlup oldu Fenerbahçe. Sana göre nerede hata yapıldı Selim abi sezon başında?
Şimdi şöyle söyleyeyim, sezon başında ben yaptıkları en büyük hata Pereira'dır bana göre.
Zor bir soru biliyorum.
En büyük hata. Zaten o alt üst etti takımı. Verilen adamlar iyi adamlar dediğin gibi.
İyi adam.
Ama bu önce üçlü oynayacağım dedi. Sırf bu üçlüyü oynatırken tamam mı? Mesut koşmuyor demiş. Yok mücadele etmiyor demiş. Yok efendim takımı durduruyor demiş.
El freni.
El frenine. Atlar da koşuyor. Öyle değil mi? Atlar çok koşar.
Evet.
Önemli olan koşturabilmektir. Anladın mı? Topu attığın yer önemli. Verdiğin yer önemli. <laughs> Aldığın yer önemli. Hiçbir futbolcunun sahada ne yapacağını ondan başka kimse bilmez.
Şimdi büyük oyuncu o.
Çünkü, çünkü her şeyi tamam ölçebilirsin. Atlamayı da ölçüyorlar. Öyle mi arkadaş? Zıplamayı da ölçüyorlar. O kadar top verdim bilmem ne. Hadi bakalım yeteneği kim ölçebilir? En büyük fark yeteneğidir. En büyük fark futbolcuların ondan onun, onun ondan farkı odur.
Evet.
Çalışabilir, geliştirebilirsin. Ama yetenek
Allah tarafından verilen bir şeydir o bir oyuncuya.
tabii.
Tamam mı?
Doğuştan Allah tarafından.
Doğuştan vermiş ona onu. Alıyor, veriyor.
Ha, ama çalışarak onu daha iyi yere getirir.
Daha yere getirirsin ama en büyük fark bence mutlak yetenektir. Onun haricinde fark yoktur bence.
Bir de Ahmet abi, Selim abi.
Hiç kimse de ölçemez bu yeteneği.
Evet. Hayır, şimdi şöyle yeteneği evet işte koşu mesafeleri gibi sayısal yönden ölçmüyoruz ama Selim abi senin gibi futbolu bilen insanların gördüğü bazı gerçekler var. Dünden örnek vereceğim. Fenerbahçe yirmi dört tane top uzaklaştırmış defansından. Rakip takım Fenerbahçe'den daha kısıtlı becerileri sahip rakip takım altı tane uzaklaştırmış.
Bakın niye ben topu uzaklaştırırım defansımdan? Ya teknik kapasitem düşüktür, kazmayımdır.
Hemen gitsin diye.
Vururum dağlara taşlara. İşte bu yeteneksizliktir.
Doğru.
Yeteneği ölçemiyoruz ama uzaklaştırma bunu söylüyor.
Doğru.
Veya ben o pasları yapabilecek durumda olsam bile orta sahada oynayabileceğim futbolcu yoktur. Saklanıyordur benim futbolcularım veya nerede top alacağını bilmiyordur. Oynayacağım yer yoksa mecburen yine uzaklaştırırım. İşte dün Mesut, İrfan gibi oyunculara o yüzden orada biraz da ihtiyaç vardı.
Şart, seninle beraberim.
Geriden uzaklaştırmamak için ben orta sahada biri top istese ona vereceğim. Niye dağlara taşlara vurayım? Bu tür kaliteli futbolcuların önemini çok iyi bir şekilde bu uzaklaştırma bile anlatıyor.
Doğru da doğru söylüyorsun.
Şimdi milli takım konusuna saat başı geçeceğim abi.
Tamam.
Ama biraz daha Fenerbahçe konuşalım. Şimdi bir muhabir arkadaştan bir takımın içinden bir bilgi alalım abi. Dünkü maçın sonrasında neler yaşandı?
Tamam.
Ahmet Selim e, dün akşam maçı takip ettik Kadıköy'de, Saracoğlu'nda. Tabii taraftarların protestoları da vardı. E, şimdi Fenerbahçe takımında kötü gidiş devam ediyor Ahmet Selim. Sen kısa vadede radikal bir şey bekliyor musun? Radikal bir karar olabilir mi?
Ee, Aykut İnce teşekkürler. Ee, sevgili Ahmet Hoca'ya, sevgili Selim Soydan'a da selamlar diyerek başlayalım
Merhaba.
Sağ ol.
yayınımıza. Ee, Fenerbahçe'de radikal bir e, değişiklik şöyle: bir başkan adayı çıkıp ben aday olacağım, e, hemen olağanüstü kongre yapılmalı, ciddi bir başkan adayı bu şekilde çıkarsa Başkan Ali Koç'un ben kongre kararı alacağını düşünüyorum. Ama şu anda böyle bir isim, böyle bir aday çok fazla yok gibi gözükmüyor. Sayın Saadettin Saran'ın bir adaylık açıklaması oldu ama o olağan genel kurulu işaret ediyor sık sık. Ee, şu anda olağanüstü kongre için bir başkan adayından bahsedemeyiz. Bir başkan adayı olursa ben Başkan Ali Koç'un olağanüstü kongre kararı alacağını düşünüyorum. Ama e, bunun dışında çok radikal bir hamle e, de beklemiyorum. Yani İsmail Kartal'la ilgili veya başka bir durumla ilgili e, belki şu yoğun maç takviminde değil ama bu şekilde devam ederse belki bazı kadro dışılar olabilir önümüzdeki süreçte. Kısa vadede değil, biraz daha orta vadede. Ee, ama artık tabii şunu vurgulamak gerekiyor. Yani protesto ileri boyutlara taşındı. Yani hem başkan hem de futbolculara yönelik protesto artık biraz e, daha ileri boyuta taşındı. Zaten dünkü maçta Fenerbahçe taraftarının gelmemesi en büyük protesto. Bunu söylemek gerekiyor. Bunu vurgulamak gerekiyor. Fenerbahçe Avrupa maçlarındaki ortalamalarının çok altında bir taraftarı oynadı ve Fenerbahçe'de işler kötü gittiğinde dahi hatırlarsınız, hepiniz şahitsiniz, seyirci ortalamaları en yüksek takımdı. Yani aslında Fenerbahçe taraftarı asıl protestoyu maça gitmeyerek yapıyor. Bunu söylemek gerekiyor. Hatayspor maçında da yine on binin altında taraftar olacak ve Bunların ciddi bir kısmı taraftar grupları. Hani münferit olarak maça gitmiyor Fenerbahçe taraftarı. Bence zaten en büyük protesto bu. Bunun yanı sıra dün akşam protesto dili de biraz daha sertleşti. Yani bazı küfürlü tezahüratlar oldu. Çok sert eleştiriler oldu. Yani burada artık tepkilerin boyutu iyice arttı. Tabii ki de takıma da, ya takım futbolcular çok kötü performans ortaya koyuyor. Yani dün özellikle ilk gol, hani izlenerek yenilen bir gol. Bunların soyunma odasına yansıması da gitgide aşağıya çekilme, daha da kötüye gitme şeklinde oluyor ve taraftarın da tepki göstermesiyle artık tamamen bir buhran ortamı var. Her ya zaten futbolcular birbirlerine pas atmıyorlar. Ben gol atayım, hani en azından ben kendimi kurtarayım düşüncesi iyice hakim oluyor protestolardan sonra. Bu şekilde bir atmosfer var. Teknik heyet ismail Kartal çok büyük özveriyle, çok büyük çabayla yoğun bir çalışma gösterdi ama istediği sonuçları ve istediği oyun bir türlü e, ortaya çıkmadı. Fenerbahçe ismail Kartal yönetiminde yedi maçta sadece iki galibiyet alabildi ve bu yedi maçta sekiz gol atıp sekiz gol gördü kalesinde. Bu yüzden bu da bir çözüm olmadı ve her geçen gün daha da geriye giden bir takım atmosferinden bahsedebiliriz. Bunun dışında çok kısa sakatlardan bahsedelim. Min-jae Kim dünkü maçta devam etmemişti. Bir sertleşme var adalesinde. Hatayspor maçında e, oynamasını beklemiyoruz. Fakat devamında tabii o sertleşmenin de ciddiyetine göre de sonra konuşacağız ama devamında dönmesini bekliyoruz. Serdar Aziz'in yine kasında bir e, sertleşme vardı. Dünkü maçta kadroda yer almadı. Bugün ama takımla çalıştı. Tamamında takımla çalıştı ve onun da Hatayspor maçında oynamasına engel bir durum yok. Hatta stoperde muhtemelen Min-jae Kim'in yerine Serdar Aziz'in oynamasını bekliyoruz. E, İrfan Can Kahveci, Luis Gustavo, e, Filip Novak, bu oyuncular da Mart ayının başında dönecek gibi gözüküyor. Tam anlamıyla dönmüş olacaklar gibi gözüküyor.
Evet. Evet.
Bu şekilde de bir sakatlık özeti de geçmiş olduk.
Peki. Teşekkür ediyoruz Ahmet Selim'e. Ağzına sağlık. Fenerbahçe ile ilgili verdiğim bilgiler için.